Daha doğrusu canlı doğuran balıkların yavru yemesi nasıl engelleriz? Bu konulardan bir bahsedeceğim. Sebebi dişimiz. Şimdi ben bir konu anlatırken bir konudan da bahsediyorum. Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Daha önceden e, bu konuyla ilgili videolarda yayınladım. İnternette ve YouTube'da da bu konuyla ilgili videolar var. Bu konu uzmanı arkadaşlar çok güzel anlatmışlar. Ben hamile balık nasıl anlaşılır? Balıkların yavru yemesini nasıl engelleriz? Yani daha doğrusu canlı doğuran balıkların yavru yemesini nasıl engelleriz? Bu konulardan bir bahsedeceğim. Çünkü yeni abone olan arkadaşlar var. Yeni abone olan arkadaşlar için de konuyu bir daha bir ele alayım. Benim açımdan anlatayım ve yaşadığım tecrübelerden de bahsedeyim. Arkadaşlar, balık besleme olayı akvaryum hobisinde önce araştırma yapacağız. Çünkü önce araştırma yapıp bilinçleneceğiz. Sonra balıklar öldüğü zaman veya yavrular doğduktan sonra yavruları yaşatamadığımız zaman üzüntüye giriyoruz ve hobiden soğuyoruz arkadaşlar. Bu arada yarasa kulak salyangoz maşallah. Gebe bir dişi göstereceğim size. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Kızım neredesin? Az önce buradaydı. Bakın şöyle yaklaştırayım. Bakın gebe bir dişimiz. Karnı şiş ve belli olmuyor. Arkadaki siyahlık büyüdü. Özellikle açık renkli balıklarda bakın e, karnın arkasındaki siyahlık büyüyor ve saydam balıklarda bu yavruların gözleri belli oluyor doğuma yakın zamanda. Erkek dişi döllüyor. Dişinin karnında yumurtalar gelişiyor. Yumurtalardan yavru çıktığında annenin doğum deliğinden çıkıyorlar. Dış ortamla buluşuyorlar. Bir gün falan yem yemiyorlar. Biraz yumurta sarısı dediğimiz kısım kalıyor ama bir iki gün sonra yem yemeye başlıyorlar. Yani mesela ciklet yavruları gibi oluşumunu tamamlama evreleri var ama bunlar anne karnından doğduğunda canlı doğuranlarda yavru oluşmuş oluyor. Karnı çok küçük bir kese kalıyor, öyle söyleyeyim. Balıktan balığa tabii bu değişiyor. Şimdi ben bir konu anlatırken bir konudan da bahsediyorum. Mesela bazı ciklet türleri ağızda kuluçka yapıyor. Bazıları taşın kovuğun üzerine yumurtluyor. Bazıları kovuğun içine yumurtluyor. Bazı sazanskiller balıkları gibi düz bir yere döküyor. Erkek dıştan döllüyor. Bu şekilde türlere göre değişiyor arkadaşlar. Bazı tetra türleri de yaprakları yumurtluyor. Aklıma gelenler bunlar. Bir de killi fişler var. Onlar da çok güzel. Çamurlu ortam istiyor. Çamurlu ortama yumurta bırakıyorlar. Evet, konumuza dönelim. Yani balıklara göre üreme şekli farklı ama bizim konumuz tabii ki canlı doğuranlar. Nedir canlı doğuranlar? Hemen kısaca bahsedelim. Lepistes, entler, velifera, moley, kılıç kuyruk, plati balıkları biz canlı doğuranlar diyoruz. Aynı zamanda Meksika canlı doğuranı var. Bir balık daha vardı. Halfbeak, yarım ibik balığı var canlı doğuran. Bunlar canlı doğuranlar aynı familyada olmasa bile yavrularını canlı doğuruyorlar. Bilginiz olsun. Bu ansiklopedik bilgilerden sonra konumuza dönelim. Özellikle hobiye yeni başlayanlar, balığım ne zaman doğuracak? Bu sorunun kesin bir cevabı yok arkadaşlar. Neden yok? Göstereyim. Bizim dişimiz nerede? Bu dişi bir hafta önce de karnı şişti.
Bugün yarın doğurur dedim ama doğurmadı. Bekliyoruz. Bazen karnı böyle çok şiş olmayıp da bir iki tane doğuran balıklar da oluyor. Siz görmeyebiliyorsunuz veya yiyorlar. Bazen de saklanıyorlar. Bir bakıyorsunuz bir iki gün sonra ortaya çıkıyor. Bakın tam konuya denk geldi. Ama bu bir haftalık bir yavru sanırım. Bakın arka kısımda görebiliyor musunuz? Ben görüyorum ama bakın şöyle arkada. Şu önde olan biraz daha büyük bir yavru. Şimdi kamera tabi netliği gidiyor. Arkada olan nereden baksanız bir iki haftalık bir yavru. Ben yaklaşık tecrübe kazandıkça yavruların büyüklüklerinden anlıyorum. Hatta hamile balığın davranışlarından da balığın hamile olup kabız olduğunu anlayabiliyorum. Şu kabız balıklar karnı şiş oluyor mu? Siyahlık büyümüyor. Özellikle açık renkli balıklarda, dişilerde daha doğrusu karnın arkasındaki şişlik belli oluyor arkadaşlar. Kızımız nerede maşallah? Bir de gebe olan balık arkadaşlar arkalara saklanır. Yem yer ama kuytu köşe arar. Çünkü yavruları daha güvenli bir ortamda doğurmak isteyecektir. O yüzden kuytuda köşede durur. Durgunlaşır ama hastalık belirtisi gibi olmaz. Bunu da belirtelim. Bir yandan size anlatırken konuyu bir yandan dişimizi arıyorum. Neredesin kızım? Kaçtın. İnşallah doğuracağım. Doğurduktan sonra da bir video daha çekeriz. Hobide tabii yavru elde etmek çok güzel bir olay. Ben tabii ticari bir amaç gütmüyorum. Hep eşe dosta çok yavru dağıttım. Hoşuma gidiyor. Bir kısım yavrular ölebilir. Normaldir ama yavruların ölmemesi için, yavru bakımı için ayrı bir video çekeceğim. Şimdi balıkların yavrularını yememesi için ne yapmamız gerekiyor? Yeterli hacim, stres olmaması lazım. Uyumlu türlerin bir arada bulunması, bol bitkili akvaryum, iyi besleme. Bu faktörler balığınızın yavru yemesini engeller. Bir gebe balık ben görüyorum ama çok ileri değil tabii. Yani bu daha var. Gebelik süresi bunlarda yirmi bir ile otuz altı gün değişiyor. Onu da bildireyim sizlere. Sıcaklık yükseldikçe gebelik süresinin düştüğü söyleniyor. Balığın ömrünün kısaldığı tespit edilmiş. Bilginiz olsun. Şimdi teker teker bu konuları açalım. Önce beslenmeden bahsedelim. Şimdi balıklarınızı proteince iyi beslerseniz, ayda üç dört kere canlı yem verirseniz, artemia, su piresi, mikro kurt gibi canlı yemlerle balıklarınızı beslerseniz proteince zengin yem ve kaliteli beslemiş olursunuz. Balıklarınız yavru yeme ihtiyacı duymaz. Bir de genç balıklar yavrularını yerler acemilikten. Bir de genç balıklar, yani daha doğrusu iki üç tane yavrular, daha sonra bu yavru sayısı artar. iki yüze kadar çıktığı bildirilmiş. Benim rekorum seksen üç yavru. Bir lepistesten, jumbo dediğimiz lepistesten seksen üç tane yavru aldım. Bilginiz olsun. Ama ilk zamanlarda beş on tane doğurur. Bakın ben bir iki tane görüyorum. Yeni gördüm yani. İkincisi bitkilendirme. Bakımı basit bitkiler ekleyin. Kanalımda bakım basit bitkilerle ilgili video var. Muhakkak izleyin. Bitkili akvaryum çok güzel. Rafya önermiyorum. Zor durumlarda renksiz rafya kullanabilirsiniz. Uyumsuz türler. Mesela canlı doğuranlar erişkinlerle birbirlerine sıkıntı çıkarmazlar. Gayet güzel yaşarlar. Ama mesela kılıç kuyruk lepistes yavrularını çok güzel avlar. Plati de öyle. Eğer yavru elde edeceğim diyorsanız tek tür besleyin. Ama ben şov akvaryumu yapacağım, benim ayrı ayrı akvaryum oluşturma imkanım yok diyorsanız tetra türleriyle, işte vatos türleriyle besleniyor. Ben burada sadece tek tür besliyorum. Tek tür beslediğim zaman en güzel yavruyu aldım, onu söyleyeyim. Cüce vatos öneriyorum. Yani eğer illa da ben balık bakacaksam dibe cüce vatoz koyup cüce vatozla Küp içinde ürüyorlar biliyorsunuz. Cüce vatozu da üretebilirsiniz. Yani mesela bir erkek üç dişi cüce vatoz soyabilirsiniz. Bilginiz olsun. İşte stres faktörleri olmayacak. Zebra danio, tetra, gül barp, işte kiraz barp, bulut dağı tetra gibi türler yavruları çok güzel avlıyorlar. Bilginiz olsun. Çünkü büyük balık küçük balığı yutar arkadaşlar. Filtrasyon ve sıcaklığa dikkat edin. Amonyak döngüsü sıkıntısı zaten genel olarak sağlığını etkiliyor ve balıkları öldürüyor. Bu lepistesler aslında su şartlarına dayanıklı olmayan hayvanlar, balıklar. Bilginiz olsun. Başka aklıma gelen bu kadar. Ha, bazı hobiciler, ve ben orijinal resim olmadığı için gösteremiyorum, kafes sistemi yapıyor ama bu üretim için daha çok. Kafes sisteminde yavruların geçeceği kadar bir delikler var. Sinek telinden de yapabiliyorlar. Erişkinleri koyuyorlar. Altta yavrular kaçıyor. Yani doğduktan sonra alt kısımdan yavrular kaçıyorlar ve erişkinler yavruları yiyemiyorlar. Çünkü özellikle koi, albino koi gibi türler, yani tabii canlı doğuranın koi türü, diğer koi balığıyla karıştırmayın. Yavrularını yeme eğilimindeler. Ama yerli türler, eğer bitkili akvaryumunuzda ve iyi besliyorsanız ve Leander türü yavruları en az yiyen türler. Bir de sağlıksız hissettiğinde erişkinler de yavrularını yiyor. Bu da ek olarak belirteyim. Mesela bu yırtıcı kuşlar, diğer kuşlarda da zayıf olan yavru dışarı atılır. Ağaçtan dışarı atılır. Çünkü gelişmeyeceği için anne enerjisini ona harcamasın, enerjisini diğer yavrulara harcasın diye, enerjisini verimli kullansın diye. Bu da size ekstra bir bilgi olsun. Anne zayıf yavruları yer. Doğada hiçbir şey boşa gitmez arkadaşlar. İsraf edilmez. Bu şekilde bayağı bir uzun anlattığımı düşünüyorum. Çünkü çok ayrıntılı bir konu. Ama yavru bakımı, bitkili gerekirse bitkili akvaryumlar muhakkak ayrı videolarda bahsederim. Çünkü fazla uzun olduğu zaman videonun izlenme oranı düşüyor. Gene kanalımda bu konuyla ilgili videolar var. Bakabilirsiniz. Hani balığım ne zaman doğurur diye telaş etmeyin. Hobideyim. Heyecanlanıyorum. Hatta şu balığım doğursun diye bekliyorum ama kızım nereye gitti bilmiyorum. Neredesin kız? Yok ya da ben göremiyorum. Yani ben de bekliyorum. Hobide en büyük şey sabır. Sabredin. Kendi haline bırakın. Son bir konu. Yavruluk kullanmayın. Yavrulukta strese giriyorlar. Başıma gelen olaylardan biri de bu. Yavruluğa koydum. Bir baktım dişi ölmüş. Yavruluk tavsiye etmiyorum. Bol bitkili akvaryum kullanın. Ya da yavruluk kullanacaksanız doğumlar genelde sabaha karşı olur. Akşam ışığı kapatmadan önce yakalayıp yavruluğa koyun. Onun tabi ızgara sistemi var biliyorsunuz. Sabah alın. Tekrar akşam koyun. Çünkü devamlı o yavruluğun içinde durduğunda dişi balık strese girip ölebiliyor. Bilginiz olsun. Ama yavruluk elinizin altında dursun. Bazen ayırmanız gerekebiliyor. Mesela ben bir beta balığı geldi. Beta balığı kavanozda fanus içindeydi. Renkli taş içindeydi. Çok kötü bir haldeydi. Fanusta balık bakılmaz bu arada. Onu da belirtelim. Ben onu çiftli yavruluk vardı. Yavrunun içinde dinlendirdim. Kendi kendine iyileşti. Ve onu bir arkadaşa hediye ettim. O da ayrı bir akvaryum kurdu beta balığı için. Konu konuyu açtığı için söylüyorum. Yoksa beta balığının konumuzla alakası yok. Ben anlatacak olsam sabaha kadar anlatırım. İsterseniz burada sonlandıralım. Eksik unuttuğum kısımlar varsa yorumlar kısmına lütfen yazınız. Kanalıma abone olunuz. Yorum da yapmayı lütfen unutmayınız. Balıklarınıza, canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı, keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.